Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 23 Nisan. İlk öncelikle herkesin 23 Nisan bayramını kutluyorum. Bu arada 23 Nisan 100 yılına giriyor. Onu da tebrik ediyorum 100 yılı için. Yazalım videodayım. Arkadaşlar, bu aralar video konusunda çok geride kaldım. Çünkü konu bulamıyorum. Yani bu videonun yorumlarına video konusu yazarsanız çok sevinirim. Bulamadım yani. <laughs> Video bu kadar olsun. Bayramınızı yine kutluyorum. Nice mutlu senelere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.